İnsan yeryüzünde bir halife, artıları ve eksileri var. Ve insanın eksi yönlerinden birisi istibdada müsait olması. Yani insanda kuvve-i gadabiye, kuvve-i şehviye gibi, yani öfke, şehvet, bu gibi şeyler var. Öte yandan akıl nurani bir alet ama akıl da menfi şeylere kullanılabiliyor. Böyle olunca tarih boyunca pek çok insan işte şehvetinin veya gadabının veya aklını kötüye kullanmanın sonucu başka insanları köle ve esir yapmak istemiş ve baskı sistemiyle başkalarını kendilerine emir bernefer haline getirmeye çalışmış. Bediüzzaman'a münazaratta bunu da soruyorlar. Diyorlar ki şu pis istibdat ne vakitten beri başlamış geliyor. El cevap, insanlar hayvanlıktan çıkıp geldiği vakit nasılsa bunu da beraber getirmişler. Bu dikkat çekici bir cevap. Yani istibdat insanın hayvani yönüdür. İnsanın çok yönleri var. Meleki yönümüz de var. İbadetle meşgul olmak, ilimle meşgul olmak meleki yönümüz. Nebati yönümüz var. İnsan büyüyen bir varlık. Ama insanın hayvani yönü de var. İşte kurt gibi bir canavar, işte masum hayvanları parçalayabiliyor. Benzeri bir şekilde de müstebit bir takım insanlar, gariban bir takım insanları kendi keyiflerine göre kullanmaya çalışıyorlar. İşte beşerin, insanlık aleminin tarihi seyrinde ilk dönemler buna daha müsait. Ve ilk dönemlerde hemen bir anda medeniyet meydana gelmiyor. Hemen bir anda her şey sistem olarak oturmuyor. Böyle olunca, evrim anlamında bunu demiyorum. Ama insanın manevi tekamülü, manevi tekamül seyri içerisinde hayvaniyet yönünün daha ağır olduğu dönemde bulunmakta. Dolayısıyla insanlar bu istibdat özelliğini ta oradan getirmiş oluyorlar. Sual, demek şu istibdat hayvaniyetten gelmedir. El cevap, evet. Müstebit bir kurt, biçare bir koyunu parça parça etmek, daima kavi, zayıfı ezmek, hayvanların birinci düstur ve kavanini esasiyesindendir. Yani hayvanlar aleminde bu var. Kurdu örnek verdi. Koyun ona göre masum ama müstebit kurt biçare koyunu parçalamak istiyor. Ve hayvanlar aleminde kuvvetli olan zayıfı ezmeye çalışıyor. İşte bu insanlara da yansıyabilen insanın hayvani yönlerinden birisi. Sual sonra el cevap.
Şeriat-ı garra zemine nüzul etti. Yani Allah'ın kanunları, Allah'ın dini zemine nüzul etti. Ta ki zeminin yüzünü temiz ve insanın yüzünü ak etsin. Yani Allah dinleri bunun için gönderiyor. Peygamberleri bunun için gönderiyor. Kitapları bunun için indiriyor. İnsanı hayvaniyetten kurtarmak, insaniyete layık bir şekilde yaşamasını sağlamak. Şu insaniyetin siyah lekesini izale etsin. Yani insanın müstebit olması aslında insan adına utanılacak bir durum. Alnında siyah bir leke gibi. Hem de izale etti. Fakat va esefa ma teessüf ki muhit-i zamani ve mekanının tesiriyle hilafet saltanata inkılap edip istibdat bir parça hayatlandı. Bu İslam dini yönüyle ele alınıyor. Yani bütün tarihin önceki dönemlerinde içine alacak şekilde değil. İşte şeriat-ı garra, Allah'ın son dini İslamiyet zemine nüzul etti ve muhataplarını istibdattan büyük ölçüde kurtardı. Ama zamanın ve mekanın devletler üzerinde de tesiri var. O günkü ortamda krallık sistemi hemen her yerde uygulanan bir sistem. İlk dört halife seçimle geldi ama peşinde Emevi hanedanı bunu bir saltanata çevirdiler. Hilafet saltanata inkılap edip istibdat bir parça hayatlandı. Peygamberimiz mucizane bunu haber vermiş. İnnel hilafete ba'di 30 sene. Yani benden sonra halifelik kamil manada 30 senedir. Sümme yekunu mulken. Sonra bir saltanata dönüşür diye ifade buyuruyor. Ve Emevilerde bu gerçekten kendini gösteriyor. Arada Ömer bin Abdülaziz gibi adil olan, müstebit olmayanlar da var. Ama kahir ekseriyeti Emevilerin saltanatı esas almış ve bir istibdadı da uygulamışlar. Ta Yezid zamanında bir parça kuvvet bularak başını kaldırdığından İmam Hüseyin radıyallahu anh Hürriyet-i Şer'iye kılıcını çekti, başına havale eyledi. Yezid zamanında daha böyle istibdat kuvvetlendi. İmam Hüseyin, Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hüseyin, Hürriyet-i Şer'iye kılıcını, din adına buna karşı çıkmak, bu kılıcı çekti, başına havale eyledi. O günün şartlarında bir takım savaşlar oldu ve mücadeleler oldu. Fakat ne çare ki istibdadın kuvveti olan cehil ve vahşet Cevani bir alemde, alemin her tarafında Zeynep gibi, yani bir havuz, bir gölcük gibi Yezid'in istibdadına kuvvet verdi. Yani Hazreti Hüseyin tam da muvaffak olamadı. Kendisinin ve Ehl-i Beyt'ten nicelerinin şehadetiyle bu neticelendi ve Yezid saltanatını devam ettirdi. Burada istibdadın kuvveti cehil ve vahşet. Yani Kerbela çok büyük bir vahşet. Özellikle Şia ve Alevi olanlar daha böyle Kerbela'yı gündeme getirirler. Ama bu Sünni dediğimiz kesimde gündeme gelmeyen bir konu değildir. Kerbela hepimizin yüreğinde bir yaradır. Bütün Müslümanlar olarak Kerbela'nın ızdırabını duymaktayız. İşte o günün ortamında nasıl ki mesela bir yerde havuz var. O havuza değişik yerlerden su geliyor ve oralar o havuzu beslemiş oluyor. Benzeri bir şekilde de cehalet bunu besliyor, vahşet bunu besliyor ve istibdat o şekilde devam etmiş. Sual: şimdiki meşrutiyet, istibdat nerede? Onların harekatı nerede? Hilafet, saltanat nerede? Nasıl tatbik ediyorsun? Yek diğerine musafaha ve temas ettiriyorsun. Aralarında karnlar ve asırlar var. Yani şimdiki meşrutiyet, 1908'deki ikinci meşrutiyet ve evvelindeki istibdat nerede? Ta Yezid zamanında olan bu durumlar nerede? Hilafet, saltanat nerede? Ya bunlar birbirinden çok ayrı şeyler. Nasıl bunları birbiriyle beraber değerlendiriyorsun? Aralarında devirler var, asırlar var. El cevap, meşrutiyetin sırrı kuvvet kanundadır. Bediüzzaman burada sistem olarak cevap veriyor. Yani işin kanununu ortaya koyuyor. Gerek meşrutiyet, gerek istibdat tarihte çok değişik görüntülerle karşımıza çıkabilir. Mesela istibdat ağalık şeklinde de çıkar, paşalık şeklinde de çıkar, krallık şeklinde de çıkar, padişahlık şeklinde, hatta hilafet şeklinde, hatta cumhuriyet şeklinde. Ama hangisi meşrutiyettir, hangisi istibdattır bunu bilirsek, değişik elbiselerle onu gördüğümüzde şaşırmamış oluruz. Hani bir insan çok farklı elbiseler giyebilir. Biz o insanı tanıyorsak farklı elbiseden dolayı farklı hüküm vermeyiz. Farklı biri olarak değerlendirmeyiz. İşte meşrutiyetin sırrı, meşrutiyet derken böyle hürriyete dayalı, seçime dayalı sistem. Kuvvet kanundadır.
Şahıs hiçtir. İstibdadın esası kuvvet şahısta olur. Yani istibdatta ben yaptım böyle oldu, ben böyle istiyorum. Bu ön planda. Ama bunun mukabilinde ise kanun ne diyor? Kanunun dediği yapılır. Ve istibdatta kanunu kendi keyfine tabi edebilir. Yani günümüzde de kanun devleti manası evet ön planda olmakla beraber bir kısım insanlar açıklarını buluyorlar ve kendi keyiflerine göre uygulama yapabiliyorlar. Hak kuvvetin mağlubu. Böyle bir durumda hak kuvvetin karşısında mağlup olur. Fakat bu iki ruh her zamanda birer şekle girer, birer libas giyer. Yani hürriyete dayalı idari sistemle baskıya dayalı idari sistem hemen her devirde farklı elbise, farklı görünümde karşımıza çıkabilir. Bu zamanın modası böyle giydiriyor. Zannolunmasın istibdat galebe ettiği vakit tamamen hükmünü icra etmiş. Meşrutiyet mağlup olduğu vakit mahvolmuş. Kella. Yani evet bir istibdat var, tarih boyu var ama her zaman mutlaka istibdat hükmetmiş demek değil. Müsbet manada idareler her devirde bulunmuş. Meşrutiyet mağlup olduğu vakit mahvolmuş kella. Kainatta galibi mutlak hayır olduğundan pek çok enva ve şuabatı heyet-i içtimaiyede meşrutiyet hüküm ferma olmuştur. Cidal berdevam, harp ise seccaldir. Yani mücadele devam etmektedir ve harp bu şekilde yine devam etmektedir. Yani tarih boyu bu ikisinin mücadelesi var. Günümüzde de bu mücadele devam etmekte. Sual, bazı adam şeriata muhaliftir diyor. Yani bazıları meşrutiyet sistemine geçildiğinde yani sanki eskisi tümüyle İslami, bu ise şeriata muhalif öyle görebilmişler. El cevap, ruhu meşrutiyet şeriattandır. Yani meşrutiyet derken seçime dayalı idare, bu hürriyete dayalı idare hatırlayabiliriz. Bu şeriata uygundur. Hayatı da ondandır. Fakat ilcai zaruretle teferruat olabilir, muhakkaten muhalif düşsün. Yani yeni bir sistem geliyor 1908 ve devamında bir anda tümüyle ideal bir şekilde uygulanmamış olabilir. Hem de her ne hal ki meşrutiyet zamanında vücuda gelir, meşrutiyetten neşet etmesi lazım gelmez.
Yani kötü idarelerde iyi idareciler de çıkar ve müsbet icraatlar yapar. Veya sistem iyi, kötü idareciler çıkar, kötüye kullanır. Hem de hangi şey vardır ki her cihetle şeriata muvafık olsun? Hangi adam var ki bütün ahvali şeriata mutabık olsun? Yani fert olarak her birimizin velev dindar da olsak eksilerimiz, eksiklerimiz, hatalarımız var mı? Var. İdarecilerin de olur. Öyleyse şahsı manevi olan hükümet dahi masum olamaz. Yani hükümeti de meydana getirenler bir takım hataları, kusurları olan insanlar. Dolayısıyla tümüyle masum bir hükümet tarihte hiçbir dönemde olmamıştır. Şimdi de olmayacaktır. Ancak Eflatun-ı İlahi'nin Medine-i Fazla-i Hayaliyesinde masum olabilir. Eflatun-ı İlahi, Platon. İlahi denilmesi, ilahiyatçı filozoflar deniyor bunlara. Allah'ı kabul eden filozoflar. Ve Eflatun Batı kaynaklarında Platon olarak geçer. P Arapçada olmadığından bu F halini almış. Platon ve Eflatun. Yani bizdeki kullanımı bu şekilde. Ama günümüzde Platon, Platonik aşk gibi ifadeler meşhurdur. Ve Eflatun'un devlet adıyla eseri var ve o devleti filozoflar idare ediyor. Yani en üst düzey insan olarak düşünen insanlar, devletin başında onlar var. Ama bu ütopik bir durum. Ve bugüne kadar hiçbir devlette böyle tümüyle ehli ilim olanlar idareye gelmiş, ülkeyi onlar idare etmiş, böyle bir şey yok. Lakin meşrutiyet ile suistimalatın ekser yolları münset olur, kapatılır. İstibdatta ise açıktır. Sual, İtiraz ettiğin şeye nasıl cevap veriyorsun? El cevap, ben libasa ilişiyordum. Hükümet iyi bir adamdır, pislerin libasını giymiş idi. Yani Bediüzzaman'ın Abdülhamit'le bir problemi yok. Ama sistem olarak padişahlık sistemi İslami bir sistem değil. Sistem açısından bunu nazara veriyor. Ben libasa ilişiyordum. Hükümet iyi bir adamdır ama elbisesinde problem var. Pislerin libasını giymiş idim. Biz o libası yırtmak ve yıkamak istiyorduk, olamadı. Zamana bıraktık, ta yavaş yavaş yırtılsın. Evet, namazı kılıyordu, kıbleyi tanımıyordu, sonra tanıdı. Yani Osmanlı mesela dini esasları nazar alan bir idare. Her ne kadar padişahlık sistemi suistimale açık da olsa genelde padişahlar dindar insanlar.
Veya tanıyacaktır. Ehven-i şerreyn bir adalet-i izafiyedir. Bu mecellede şöyle ifade ediliyor. İki şerden daha ehven olan, daha hafif olan tercih edilir. Yani tümüyle hayır elde edilemiyorsa, biri biraz daha şeyi fazla, şerri fazla, diğerinin daha az, daha az olan tercih edilir. Fakat kemali telehhüf ile bağırıyorum ki şiddete inkılap eden fikri intikamın tedahülü ve heyecanatı intac eden tecrübesizlik üzerimize emri şiddetlendirdi, pahalılaştırdı. Muhakkaten bir nevi karanlık çöktü. Emin olunuz ki çekilecektir. Yani bunu da kemali telehhüf ile, feryat ile yanıp yakılarak bağırıyorum ki intikam fikri var, bu şiddete dönüşüyor. Veya bazıları tecrübesiz, heyecanla yola çıkıyor, yarı yolda kalıyor. Bu meşrutiyetle gelebilecek güzellikleri engelleyen bir durum oluyor. Bu diyor bize maliyeti artırdı ve geçici bir nevi karanlık çöktü. Emin olunuz ki çekilecektir. Bunlar tabii bir süreç oluyor. Mesela bir insan 40 günde kendini değiştirebilir. Ahlakını menfiden müsbete döndürebilir. Ama diyelim ki bir neslin yetişmesi 40 yılı alıyor. Hemen bir anda nesilleri değiştiremeyiz. Yani devlet yine kısa bir zamanda değiştirilemez. Zamana yaymak gerekiyor. Ve ta 1908'den 2025 itibariyle bu dersi yapıyoruz. 2025'e gelinceye kadar bayağı bir yüzyıldan fazla bir zaman var. Olgunlaşa olgunlaşa, zaman zaman darbeler de görmüşüz. Demokrasinin, cumhuriyet rejiminin seyrinde işte yer yer darbe, yer yer halkın kendi idarecilerini seçmesi belli bir kıvama doğru gidiyor. Daha tümüyle belki ideal bir şey henüz kurulamamış olabilir. Bunu zaten sahanın uzmanları da ifade ediyorlar. Diyorlar ki demokrasi veya cumhuriyet sistemi bunlar suistimale de açıktır. Mevcutlar içinde en iyisidir diye ifade ediyorlar. Demek ki bu da bir süreç. Hemen bir anda netice, kamil netice elde edilmeyebilir. Ama zaman içinde tekamül edecek ve hürriyet manası daha böyle halklara mal olacaktır.